Dikine çek istersen. Tarih 2 Temmuz 2017. 2017 şöyle kovanlara bakarken dolu olan kovanlarımızdan şimdi biraz alacağız. Bu şeyde babam işleri olduğu için şu anda Ankara'da, o videoda çıkmadı. İnşallah asıl bal hasadında onun videosunu da çeker koyarız. Şimdi Bismillah diyelim bakalım. İlk sezonumuzun ilk çıtasını almaya başlıyoruz. Şimdi ilk çıta maşallah sapsarı bir bal.
Biliyorum.
Süpürgeyi ver bana, oradaydı. Orada. Şimdi kovanın üstündeydi orada ya. Bak yere mi düşmüş oraya? O hizadaydı orada. Sabah orada gördüydüm. Hadi biraz. Maşallah iki tarafı da sırlanmış.
Evden alın.
Bu yıl mevsim biraz soğuk gittiğinden dolayı bal mevsimi de bir hafta 10 gün ileriye atmış oldu. Bu kovanlarımıza şey koymadık bu yıl. Ana arı ızgarası koymamıştık. Ama ona rağmen doldurmuş maşallah. Yani daha önceki videolarımızdan da söylediğimiz için bizim yaptığımız hiçbir şey yok. Bunlarda sıfır şeker var. Bu zamana kadar yani bu işle uğraşılıyorsa madem, biz de insanların uğraşmaması için, yani bu cinsi tanıtmak için biraz da bu videoları koyuyoruz. Çünkü bundan 4-5 yıl öncesinde biz de hiç bal alamıyorduk. Pek kolum tartamıyor. Biz de bal alamıyorduk. Bu ırka geçtikten sonrasında yani arıcılığı bırakmayı düşünüyorduk. Daha doğrusu sonrasında bu ırka geçtikten sonrasında çok şükür bal alımlarımız fazlalaştı. Arı kalmış onlarda.
Şimdi bir çıta daha çekelim. İkinci çıtamızı, ilk çıtamızı çekelim şurada. Biraz <laughs> ilk video olduğu için biraz heyecan. Tabii ki ister istemez oluyor. Başta. Aynı şekilde tam dolu bir çıtamız. Gene bembeyaz bir bal. Şöyle göstereyim. Şuraya. Ver. Olmazsa Ali abi yeter, biraz şey yapalım ya. Ben tek başıma dartamaz oldum. Oğlum.
Dayı oraya, oraya dayı.